Açıklandı. E, dini eğitime ve mesleki eğitime en çok e, pay oraya ayrılmış. Temel eğitime bir milyar ayrılmış. E, Türkiye Maarif Vakfı'na e, iki buçuk milyardan fazla kaynak e, yardım olarak gönderilmiş. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Temel eğitime bu kadar az bir pay ayrılırken e, aslında protestonuz da tam da bu konuyla ilgili dini ve mesleki eğitime bu kadar büyük bir pay ayrılması, aynı zamanda e, biliyorsunuz çocuklara da e, bir öğün ücretsiz yemek verilmemesinin nedeni bütçede yeterli kaynak olmadığı şeklindeydi. E, fakat bütçedeki kaynak belli ki başka yerlere bir şekilde aktarılmış. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bundan sonra yapmak istedikleri daha önce yaptıklarının göstergesidir. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin yüzde doksanını personel giderlerini harcıyor. Yatırıma dönük doğru dürüst hiçbir bütçe ayırmıyor. Bunun bilincindeyiz, farkındayız. MESEM'lere bütçenin çok ciddi bir şekilde ayrıldığını biliyoruz. Siz de ifade ettiniz, sordunuz. Çünkü MESEM'lerde çalışan çocuklar, onların e, sigortaları ve çalıştıkları yerlere ve bölgelere göre e, asgari ücretin yüzde ellisiyle yüzde otuzu arasında onlara ücret ödenmekte. Bu bakanlık tarafından ödenmekte. Bu aynı zamanda işverenin de e, günlük işini kolaylaştıran bir şey. Şu anda örgün eğitimden MESEM'lere giden üç yüz bin civarında öğrenci varken MESEM'lerde toplam kayıtlı çocuk sayısı bir buçuk milyon. Çünkü organize sanayinde çalışan on sekiz yirmi yaşın altındaki oradaki iş yerlerinde çalışan çocuklar nasıl olsa devlet bu kaynağı aktarıyor diye kendi bünyesinde çalışanları da götürüp MESEM'e kaydedip devletten bütçe alıyorlar. Oysa eğitimin o kadar çok sorunu var ki halledilmesi gereken, fakat bakanlar kamusal alanı o boşaltıyor. Çocukları organize sanayinde çalıştırarak oradaki işverenlere böylece ucuz iş gücü olarak pazarlamış oluyor. Bunun sebebi budur. MESEM'lere ayrılan para çocukların gerçek eğitimine ayrılmıyor. Bunu ifade edeyim. Oradaki e, işverenlerin ücretlerini rahatlatacak, bütçesini rahatlatacak bir şekilde onlar ayrılıyor.
Kata değil, eğitime bütçe. Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Eğitime bütçe.
Öğrencime bir öğün ücretsiz yemek.
Öğrencime bir öğün ücretsiz yemek. Öğrencime bir öğün ücretsiz yemek.
Genel seçimler öncesinde okullarda öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek sözü verilmişti. Ancak seçimlerden sonra bu uygulama deprem bölgesi, deprem illerinde e, pilot bölgede uygulandı. Geçtiğimiz ay e, Milli Eğitim Bakanlığı'na konuyla ilgili dava açıldı ve bakanlığın hukuk müşaviri savunmasında şöyle söyledi. E, bizim bu erzakları e, koruyabileceğimiz, bozulmasını önleyebileceğimiz yeterli bir alanımız yok. Ayrıca üst düzey aileler okullarda çocuklarına ücretsiz yemek verilmesinden rahatsız. Ben de bir anneyim, ben de isterim ama durum bu dedi savunmasında. Şimdi bakanlık e, neye göre e, velileri, öğrencileri hangi düzeye göre ayırıyor? Bu ayrım doğru mu? Neler düşünüyorsun?
Teşekkür ederiz. Tuzlu Çayır Kadın Dayanışması'nın bakanlığa yönelik açtığı bir davaydı bu. Biz de gitmiştik oraya. Orada e, yoksul çocuk, zengin çocuk ayrımı yapılmaz diye bir pankart var, vardı. Ona vurgu yaparak da bir şey söylemiştim. Bu devlet, bu iktidar maalesef zenginlerle yoksulları ayırıyor. Yoksulların bir biçimiyle oyunu alıyor ama bütün yatırımını zenginlere yap- yapıyor. Orada avukatın yaptığı savunmada da işte üst düzey aileler böyle yemekler istemiyor demesi bizim için makul ve makbul olan üst düzey oligarşik yapı ve o sınıf diğer yoksul halk çocuklarının bir öğün e, yemek yemesi, yememiş olması, aç kalması bunları ilgilendirmiyor. Ancak Eğitim Sen'in ve Eğitim Sen'in de içinde olduğu Yemek Koalisyonu, Ulusal Yemek Koalisyonu'nun ısrarlı talebidir. Biz bütün çocuklara ayrım yapmaksızın bir öğün yemek ve ulaşılabilir temiz su e, talebimiz var. Bu hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Evet, bu iktidar zenginlerle yoksulları ayırıyor. Yukarıdakilere han hamam, aşağıdakilere din iman politikalarıyla götürüyorlar. Şimdi yerel seçimler var. Yerel seçimler öncesinde de bir tutum belgesi de açıklayarak bütün belediyelerin bu konuda sonuçta belediye hizmetleri de kamusal hizmetlerdir. Bu kamusal hizmetler içerisinde aynı talepleri belediyelerden de talep edeceğimizi buradan ifade etmiş olalım.
Ee, peki. Efendim, e, Milli Eğitim Bakanı'na... E, Tamam, teşekkür ederim.
Biraz yakın.
Milli Eğitim Bakanı'ndan siz randevu alamadığınızı az önce e, ifade ettiniz yanlış hatırlamıyorsam. Milli Eğitim Bakanı'na siz ulaşamıyorsunuz ama Sayın Bakan e, yerel seçim e, propagandası kapsamında il il geziyor. İzmir'e gitti, Erzurum'a gitti, Konya'ya gitti. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakan e, tercih meselesi, neyi tercih ediyorsa o yönde adımlar atıyor. Aslında gittiği yerlerde, hani onun da e, ismi söylemesi hoş, Öğretmenler Odası sohbetleri yapıyor. Öğretmenler Odası sohbetlerine giderken eğitim emekçilerinin taleplerini falan dinlemiyor, sözlerini almıyor. Oraya formel olarak gidiyor. Bakın biz öğretmenlerin ayağına gidiyoruz, okullara gidiyoruz. Ama şunu hepimiz biliyoruz. Biz hepimiz, hepimiz eğitim emekçisiyiz. Ayırt etmeden söylüyorum. İnancı, dünya görüşü nasıl olursa olsun, gerçek anlamda öğretmenler odasına gidip öğretmenlerin taleplerini aldığında bütün kesimlerden aslında bu eğitimin sorunlarını ve çözüm yollarını görebilecektir. Fakat propaganda amaçlı gidiyorlar. Yerel yönetimlerde de bir taraflar. Bu taraf girliğin gereği olarak il il geziyorlar ve e, Cumhurbaşkanı'na ve Cumhurbaşkanı'nın tayin ettiği belediye başkan adaylarına oy istiyorlar. Mesele bundan ibarettir. Yoksa eğitimin sorunlarını önemsediklerinden değil. Bununla ilgili elimizde dosyalar var, sunabileceğimiz sorunlar, ama bize hala iki aydan fazla bir zaman olmuş, hala bize bir randevu vermiş değil Sayın Bakan.
Çocuktan işçi, imamdan öğretmen olmaz. Çocuktan
İşçi, imamdan öğretmen olmaz.